Sakladım düşlerimi her bir kıvrımına ve umutlarımı ve acılarımı ve aşklarımı kimse görmesin diye. Bir gece kuşu gibi kuytularda yaşadım renksiz dünyamı. Tanımadı beni pembeler, maviler, sarılar. Utandı güneş ışığı yüzleşmekten benimle, yaşadıklarımla. İsimsiz gölgelere anlattım bazen anılarımdaki gün ışıklı sabahları. Taze demlenmiş çayın, kızarmış ekmeğin kokusunu. Dost bir elin sıcak, yumuşak dokunuşunu. Bir zamanlar benim de aynalarda yüzüm vardı. Gülüşüm kendimi tanımakta güçlük çektiğim eski fotoğraflarda dondu kaldı. Eğer gülüşüm hala duruyorsa bir yerlerde, demek ki gülüşüm hala duruyorsa bir yerlerde, demek ki ben varım. Anımsamak yüreğe batan bir kıymık gibi acı veriyor. Beklemek zaten en zoru. Eskiden bekleyişlerime umut eşlik ederdi. Şimdi yeni dostum korkuyla bekliyoruz sabahları. Neyi, kimi beklediğimi bilirsin. Seninle göz göze gelmekten korkanlar da bilir. Sorulmaması gereken soruyu sormandan korkarlar. Oysa dedim ya, hüzün tülleri dokuyorum diye. O tülün kıvrımlarına sakladım tüm sorulmamış sorularımı, yarım kalmış umutlarımı, korkularımı, hatta bir zaman kim olduğumu. Vedasız gitmek çok zor. Hiçbir şeye, hiç kimseye değilse bile güneşe veda etmek. Benim için de parladığı sabahlara teşekkür etmek isterdim. Evet, ben gecelerde kaybolarak değil, her yer pırıl pırıl aydınlıkken girmek isterdim. Yine de belki bir küçük umut vardır. Kim bilir, belki de bir kez daha kirpiklerimde oynaşır gün ışıkları, bir dost sesle ısınır soğumakta olan yüreğim.
Hoşça kal güneş. Hoşça kal. Göremesem de sesini duyduğum minik kuş. Hoşça kal. Kapının aralığından bakışlarımızın çarpıştığı o kadın. Sen unutma bari beni. Ayın altında kanılar gidiyordu. Kanılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez. Dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişmeyecekti. Kanılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı. Hasta kırık boynuzlarında ve ayakları altında akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak. Ve kanılarda tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağıllarda ışıltısında yere saplı bıçakların oynak ağır kalçalarıyla ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler ve on beşlik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu.
Ve ayın altında kanılar yürüyordu. Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar. Ve yıldızlar. Öyle, öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki. Şayak kalpaklı adam. Şayak kalpaklı adam. Nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında. Birdenbire beş adım sağında onu gördü. Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar üç dediler. Sarışın bir kurda benziyordu. Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cennet, bu cehennem bizim. Kapansın el kapıları. Kapansın el kapıları. Bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşama bir ağaç gibi tek ve hür. Bu hasret bizim.
Wow.
E bu kadar yeter. Artık herkes birbiriyle konuşmak ister.